Çoğu zaman yaptığımız her şeyi sonuç üzerinden değerlendiriyoruz. Oysa sonuç Allah'ın işidir. Bize düşen ise niyet, gayret ve mücadeledir. Harzemşah'a gelip efendim yine Moğol karşısında muzaffer olacaksınız dediklerinde bize düşen çıkıp harp etmektir, zafer Allah'tandır demiştir. Biz ise çoğu zaman ben tek başıma neyi değiştirebilirim diye düşünüp geri duruyoruz. Oysa önemli olan neticenin değişmesi değil, bizim sorumluluğumuzu yerine getirmemizdir. En güzel örneklerden biri boykot. Belki birey olarak o an için bir sonuç alınır veya alınmaz. Ama sonuç ne olursa olsun amel defterinizde başarıya ulaşmış gibi inşallah bunu görmüş olacağız. Şeytanın sizi sonuç odaklı düşünmeye itmesine izin vermeyin. Özetle biz samimiyetle çabalarız, gerisini Allah'a bırakırız. İşte buna da tevekkül diyoruz. Selametle.